Sıla? Ne yapıyorsun böyle?
Oturuyorum.
İyi misin Sıla?
Değilim. İyi değilim Boran.
Ne oldu?
Özel bir şey olması gerekmiyor. Şu halimize bak. İstanbul bizi bitiriyor. Yok ediyor Boran.
Geçecek Sıla. Hepsi bitecek.
Ben belaların Mardin'de geldiğini sanıyordum. Ama esas İstanbul'muş. Sen ölüm kalım savaşı verirken geldik buraya. İyileştin. Sevindik. Sonra ilkokul arkadaşın. Annemin hastalığı. Ahmet Ağa, bilmem kim ağa. Sonra da Berzan.
Biliyorum Sıla. Geçecek. İnan bitecek hepsi. Çok yakında.
Niye her şey bizim başımıza geliyor? Şu halimize bak. Oturup konuşamıyoruz. Gülemiyoruz. Kavga edemiyoruz. Küsüp barışamıyoruz bile. İstanbul bizi mahvediyor. Lütfen Mardin'e gidelim. Gidelim ve gelmeyelim.
Tamam. Tamam canım. Ama istersen Mardin'den önce başımıza dertler açan İstanbul'da baş başa bir yemek yiyelim. İster misin bir tane?
İsterim. Çok.
Biliyor musun, ben çok şanslı bir adamım. Yanımda dünyanın en güzel kadını var.
Ben de çok şanslı bir kadınım.